Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir, güzel bir hafta geçiriyorsunuzdur. Bugün sizlerle yeni ürünler deneyeceğiz. beaulis fun, beaulis ve Rival Loves Me ürünleri deneyeceğiz. Videoya geçmeden önce videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın diyeceğim. Beni Instagram ve TikTok hesaplarımdan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Hemen ürünlere geçiyoruz. Birazcık size yaklaşıyorum ve her zamanki ürünlerimle makyajıma başlıyorum. Yeni ürünlerde görüşüyoruz. Ben şimdi göz makyajımda farklı bir ürün kullanacağım ama Beaulis'in yeni baskılı eyelinerlarını göstermek istiyorum, yorumlamak istiyorum sizin için. Hem buraya Reel'ını koyacağım hem de shorts olarak yayınlayacağım. El üzerinde renklerini göstereceğim size. Çünkü böyle aklımda farklı bir makyaj var. Onun için de bir yeni ürünüm var. Onu denemek istedim. Şöyle göstereyim. Bu renkler haricinde ben bu renkleri tercih ettim. Turuncusu, pembesi ve lacivertinin olduğunu hatırlıyorum. Sanırım yeşili yoktu. Bunların böyle bir tarafı eyeliner, keçe uçlu biliyorsunuz. Bir tarafında da baskı var. Mor olanın şöyle kelebek baskısı var. Hemen bir tarafını göstereyim ve yorumlayacağım ama ilk olarak size renklerini şöyle bir göstereceğim. Şimdi renk olarak güzeller fakat opak bir görüntüleri yok bu şekilde. Sadece böyle biraz üst üste uyguladığınızda kurudukça koyulaşıyor. Kalıcılığı başarılı. yüz kırk lira gibi bir fiyatı vardı. İndirimde düşüyor bu arada. Hani hem indirimli fiyatından da biraz yorumlayabilirim. Baskı kısımları güzel ve şuralarda gerçekten tatlı görünüyor. Ama böyle çok büyük bir beklentiniz olmasın. Renkler gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Çok böyle canlı, aşırı iyi bir eyeliner da değil. Ama hani güzel mi? Bence güzel. Makyajın böyle bütününe baktığınızda gayet güzel duruyorlar. Sadece hani beklentiniz şu görüntüye göre olsun. Onun dışında dediğim gibi yani böyle çok canlı renkler beklemeyin ama alınabilir mi? Bence indirimde kesinlikle alınabilir. Özellikle böyle koyu renkleri tercih ederseniz bence daha mutlu olursunuz diye düşünüyorum. Böyle koyulaştıkça daha güzel bir görüntü oluyor. Bu sefer diyorum ki göz makyajını tamamlamadan önce ten makyajımızı yapalım. Ten makyajı içinde Eclipse'in şöyle bir profesyonel düz uçlu fondöten fırçası, aynı zamanda da karıştırma paleti hediyeli bir ürününü deneyeceğiz. Ben bu karıştırma paleti için bu ürünü aldım. Ama fırçası da fiyatına göre bence bayağı başarılı. yüz otuz liraydı fiyatı ki bu indirimsiz fiyatı. İndirimlerde çok daha uyguna yakalayabilirsiniz. Bence özellikle sorunsuz ciltler için gayet böyle fiyat performans ürünü olmuş. Evet, şöyle açtım. Ben bunu dün kullanmıştım. O yüzden size böyle kirli halini göstereceğim. Yıkamayı unuttum ama şey katılaşmamış. Güzel uygularız diye düşünüyorum. Şöyle yüz otuz liraya hem karıştırma paleti var hem böyle bir fondöten fırçası var. İncecik uygulayabiliyorsunuz ama incecik uygularken ürünün kapatıcılığını da bitirmiyor. Bence bayağı güzel uyguluyor. Göstereceğim şimdi size şöyle bir ürün. Ve yumuşak bu kısmı da gayet güzel. Hemen karıştırma paletini de göstereyim. Ben bunun için aldım ve güzel. Böyle internette de fiyatlarına baktım. İkisi birlikte bayağı iyi. O yüzden kesinlikle bunu tercih edebilirsiniz. Şöyle hemen uygulayalım. E, fondötenimle kapatıcımı karıştıracağım. Şöyle birazcık sıkıyorum. Kapatıcımdan da ekledim. İkisini karıştırıyorum.
Bakın şöyle ince ince uygulamanıza izin veriyor. Bakın çok güzel uyguluyor. Tabii yine şöyle bir şey var. Hiç iz yapmıyor diyemem ama bence minimum. Yine de üzerinden bir süngerle geçmek isteyebilirsiniz. Hemen şöyle göstereyim size. Bence fiyatına göre gerçekten güzel bir fondöten fırçası. Bu kadar iyi olacağını açıkçası beklemiyordum. Biraz sert olur diye düşünüyordum şu kısmı ama bayağı güzel çıktı. Son adımında sünger geçmek isteyebilirsiniz. Böyle hani minimum fırça izi gördüm açıkçası ben cildimde. Biraz alın kısmında oluyor. Belki sizde olmaz bilmiyorum ama yanak kısmı falan gayet güzel. Ürün oturdukça da o iz kayboluyor varsa o minimum izlerde. Ben beğendim. Şunun için almıştım. Bu da bence gayet güzel. Hemen sildim. Böyle rahatlıkla kullanacağım. Şunun için şeyi söyleyebilirim ama bu palet için daha fazla tabii ki ürün harcatıyor ama el üzerinde uğraşmaktan iyidir diye düşünüyorum. Ben beğendim. Gayet böyle fiyat performans ürünleri. Hemen ten makyajımıza devam edelim. Sonra göz makyajına geçeceğiz. Şimdi bir diğer yeni ürünümüze geçiyoruz. Rival Loves Me markasının şöyle bir stick bronzerını kullanacağım. Fakat bunu az önce açtım ve gördüm ki mahvolmuş. O yüzden baştan şunun uyarısını yapmak istiyorum. Özellikle yaz aylarında böyle ürünler alıyorsanız çantanızı atarken çok dikkat edin. Çünkü bu çıkmıştı ve bayağı kötü durumdaydı. Şöyle tekrar düzelttim ama çok dikkat edin çantalarınıza. Şimdi şöyle numarasını size bunun söyleyeyim. sıfır üç Brownie rengi, bayağı sıcak bir ton. Şöyle elimin üzerinden almayı açıkçası tercih edeceğim. Rengi bu şekilde. Birazcık şöyle uygulayacağım. Fırçamla alacağım. Bu arada ben bir süredir, belki videolarda dikkatinizi çekiyorsa, kapatıcımı en son uyguluyorum. Bronzerımı, kontürümü yapıyorum. Allığımı uyguluyorum. Sonra kapatıcımı uyguluyorum. Gerçekten çok daha doğal duruyor. O da aklınızda bulunsun ve her ürünü elimin üzerinden almaya çalışıyorum. Direkt uygulamıyorum. Şöyle bronzerımı da hafifçe alacağım. Bunun rengi bayağı yoğun bu arada. Ha, kamerada böyle bir tık turuncu görünüyor gibi geldi ama aynada değil. Güzel duruyor. Burnumun üzerinden de geçeceğim. Saç diplerim. Bronzerım bu şekilde. Kamerada bir tık turuncu gibi görünüyor sanki. Bana öyle geldi ama kesinlikle öyle değil. Şöyle aynada baktığımda güzel sıcak bir bronzer. Şey değil yani. Şurada gördüğünüz renk aynada yok. Bu sefer ışıkta biraz daha yoğun görünüyor. Geçelim bir başka ürünümüze. Bu çok tatlı bir şey. Buna bence bayılacaksınız görmediyseniz. Beaulis Fun'ın Sweetheart isimli Lip and Cheek ürünü. Hem dudak hem yanak için böyle çok tatlı bir ürün. Şuna bakın, minicik bir fırçası var. Mat yapıda bir ürün ve bence dudaklarda da güzel görünüyor ve bence en güzel rengi bu. Şöyle göstereyim. beş yüz dokuz numarası, çok tatlı bir pembe. Allık olarak da bunu uygulayacağım. Şimdi bunun rengini göstereyim size.
Çok tatlı bir pembe. Mini fırçasıyla da şöyle bırakabilirsiniz ama ben onu dudak için kullanıyorum. Şöyle dağıtacağım. Çok tatlı, çok doğal, güzel bir görünüm veriyor. Dudaklar için de bence bayağı güzel. Hoşunuza gidiyorsa böyle kaçırmamanız gereken ürünlerden bir tanesi. Çünkü paketlemesi de çok tatlı. Şimdi kapatıcımı uygularken size bir fırça hatırlatmasında bulunacağım. Ben genelde kapatıcıda Sephora'nın sıfır iki numarasını kullanıyorum ama bu da böyle senelerdir elimdeydi ve severim yani. Hem kapatıcı için hem de pudra için çok kullandığım bir Nascita fırçasıydı. Tekrar bunu hatırlamış oldum. Nascita Pro dört yüz otuz yedi numara çok güzel. Böyle uygun fiyatlı, gerçekten başarılı, iz yapmayan bir kapatıcı fırçası istiyorsanız bu çok güzel. Aklınızda bulunsun. Highlighter da uygulayabilirsiniz, pudranızı da uygulayabilirsiniz. Gerçekten böyle çok güzel. Böyle detay yerlere de güzel ulaşıyor bence. Sephora'nınki bir tık daha tabii ince uçlu olduğu için o konuda daha iyi ama bence bu da çok başarılı. Kapatıcımı da uyguluyorum. Şimdi göz makyajımızı da tamamlayacağız. Umarım hayal ettiğim görünüm olur. Şimdi ben pudramı da uygulayacağım. Pudram pişerken de yeni ürünleri denemeye devam edeceğiz. Ve geçiyoruz bir başka yeni ürüne. Beaulis Fun'ın yeni göz kalemleri çıktı ve ben şöyle mavi rengini aldım. Bunun numarası etiketinde yazıyordu. Yok, burada da yazıyormuş. sekiz yüz Ocean Breeze. Şöyle. Ben az önce kendisini tırnakladım paketini açarken. Şöyle göstereyim size. Umarım kırılmadan uygulayabilirim. Evet. Aa, kırdım. Hemen şöyle size rengini göstereyim. Ben kalemimi açıp geldim. Kalem tıraşları rahatlıkla açılıyor. Hiç böyle kuşkunuz olmasın, denedim. Ee, dediğim gibi az önce kırdım çünkü. Gerçekten rengi çok güzel. Ve ben bunu göz üzerine değil göz altına düşündüm. Bir iki makyaj görmüştüm öyle ve çok hoşuma gitmişti. Hemen şeyi de söylemek istiyorum. E, kahveyle yani böyle kahve kalem, kahve makyajın altına böyle lacivert ya da mavi ürünlerde özellikle kahverengi gözlere çok yakışıyor. Şimdi bana nasıl olacak bilmiyorum ama kahverengi gözleriniz varsa lütfen mavileri kullanın, lacivertleri kullanın. Aşırı yakışıyor, aşırı güzel oluyor. Kesinlikle böyle renkli ürünler kullanın. Şimdi ben de deneyeceğim. Yapısı bayağı yumuşak. O yüzden zorlanacağımı zannetmiyorum. Şöyle bir ilk rengi size göstereyim. Sonra biraz aynaya bakarak yapmak istiyorum da tam böyle hayal ettiğim renk olacak gibi. Umarım güzel olur. Ben şimdi şöyle bol bol uyguluyorum. Fırçayla dağıtacağım. Bu kalemin de indirimsiz fiyatı yüz liraydı. Sarısını gördüm, pembesini gördüm ve bu rengi gördüm. Bence bu çok güzel. Göz üzerine de bu çok güzel olacak. Yalnız kalemin yapısı aşırı yumuşak. Böyle sert davranırsanız kırılıyor ve sert davrandım ben. Ama açması çok kolay. Çok beğendim rengini ya. Aşırı beğendim. Hatta keşke üstüne de uygulasaymışım ama çok beğendim.
<laughs> Çok güzel. Şimdi şöyle bir rengini göstereyim. Ben hemen rimel uygulayıp geleceğim. Bayıldım. Ben gerçekten çok beğendim. Yapısını da çok beğendim. Rengini de çok beğendim. Hatta lila rengi varsa kesinlikle onu da alacağım. Yani böyle açık bir lilaysa kesinlikle alırım. Gerçekten çok beğendim. beaulis fun böyle ilk çıktığında zaten göz kalemlerini çok beğenmiştik. Yani böyle yeşilini ve böyle altın renginde olduğunu hatırlıyorum denediğim ürünlerin ve aşırı kalıcıydı. Aşırı iyiydi. Bunun da kalıcılık olarak böyle çok farkının olacağını düşünmüyorum. Edit kısmında mutlaka yazarım. Çok beğendim. Yani rengi falan aşırı iyi duruyor. Göz üzerinde de bence çok güzel olacak. Bir kez öyle de gösteririm size. Güzel. Süper. Şimdi dudak ürünlerine geçelim. İlk olarak ben size şu ürünü dudağımda da göstermek istiyorum. Sonrasında yeni bir beaulis fun ürünümüz var. Çok azıcık dudağımı çerçevelemek istiyorum. Vivienne Sabo'nun volüm dudak kalemlerinden sıfır iki numarayı kullanacağım. Bu da gerçekten çok güzel bir kalem. Şimdi hemen bunu da miniş fırçasıyla uygulayalım. Çok tatlı ya. Alıyorum. Şimdi böyle çizgili göründüğüne bakmayın. Bu tamamen benim dudağımla alakalı bir durum. İlaçtan sonra benim dudaklarım böyle çizgili çizgili kaldı. Sizde muhtemelen böyle durmayacaktır. Dudakları böyle çok kurutan, kötü gösteren bir ürün değil. Bayağı güzel bence. Blurluyor gibi sanki. Çok tatlı bir pembe ile böyle gül kurusu arası. Gerçekten çok güzel. Şimdi gelelim esas dudak ürünümüze. Beaulis Fun'ın yeni Slick Shine rujları çıkmış. Flormar Sheer Shine miydi onların ismi? Sanırım öyleydi. Yo pardon, Sephora Sheer Shine, Sheer Up e, Flormar. İkisine de böyle benziyor ama yapı olarak benzemiyor. Sadece şu benziyor. İşte yarı transparan yapıda rujlar. Yapı olarak onlar çok daha yoğun. Böyle daha incecik, daha güzel geldi açıkçası bana yapı olarak. yüz yetmiş Caramel Mist rengini deneyeceğim. Etiket rengi bu şekilde ama bu ilk şeffaf hali diyebilirim. Şöyle rengini göstereyim size. Kötü bir kokusu yok ürünün. Ben almadım açıkçası. Yumuşacık, şöyle yarı şeffaf. Bayağı da pigmentli açıkçası. Ben bu kadar pigmentli olacağını da düşünmemiştim. Dışarıda bir şeyler oluyor. Kediler kavga ediyor herhalde. Şöyle göstereyim size. Dudak kalemim yine Vivienne Sabo. Bakın resmen kayıp gidiyor. Gerçekten güzel. Ben bu kadar renk vereceğini düşünmemiştim açıkçası. Rengi çok güzel. Yapısı da çok güzel. Hem incecik hem böyle nemlendiriyor gibi kayıp gidiyor yani. Bayağı iyi bir yapısı var bence. Ben bu makyajda tabii ki dudakları biraz daha nude tutardım ama şöyle makyajımın son halini göstereyim. Favorim beaulis Fun'ın bu yeni göz kalemleri oldu. Gerçekten çok başarılı. Aslında ruju da çok başarılı. Yani onu da söyleyebilirim. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.